Antik Yunan mitolojisinde Olimposlu tanrılar, dünyanın kaderini belirleyen ve insanların hayatlarını etkileyen en güçlü ve en önemli varlıklardır. Bazıları insanlara yardım ederken bazıları onlara zarar veriyor. Antik Yunan dünyasını daha iyi anlayabilmek için gelin, Olimpos Dağı'nda yaşayan bu 12 tanrıyı daha yakından tanıyalım. Zeus, tanrıların kralı ve gökyüzünün efendisi. Dünyayı kardeşleri Poseidon ve Hades'le paylaşmış. Çapkın bir tanrı ve pek çok ölümlü ölümsüz kadından çocuğu var. Hera hem karısı hem de kız kardeşi. Hera, evlilik, aile ve kadınların tanrıçası. Zeus'un sadakatsizliğinden dolayı kıskanç ve öfkeli bir tanrıça aynı zamanda. Zeus'un çocuklarına olumsuz tavrı da bu yüzden. Poseidon, denizlerin, depremlerin ve atların tanrısı. Denizlerdeki canlılara hükmediyor ve depremler yaratabiliyor. Karısı ise deniz kraliçesi Amfitrite. Demeter, hasat, bereket ve tarımın tanrıçası. Kızı Persephone'un Hades tarafından kaçırılması üzerine yas tutmuş ve dünyayı kışa bürümüştür. Athena, zeka, sanat, eğitim ve savaşın tanrıçası. Zeus'un başından doğdu, strateji ve adalet konusunda ustalaştı. Apollo, müzik, şiir, sağlık, güneş ve kehanetin tanrısı. Delphi'deki kehanet merkezini yönetiyor. Kız kardeşi ise Artemis. Artemis, avcılık, doğa, hayvanların ve ayın tanrıçası. Abisi Apollo. Ayrıca Artemis'in bekaret yemini var. Ares, savaşın ve şiddetin tanrısı. Zeus'un oğlu ve Afrodit'in sevgilisi. Savaşta cesur ama acımasız. Afrodit, aşkın, güzelliğin ve cinselliğin tanrıçası. Zeus'un kızı, en azından iki kehanetten biri bu yönde. Hephaistos'un karısı ve Ares'in metresi. Çok çekici bir tanrıça. Hephaistos, ateşin, demirciliğin ve zanaatkarlığın tanrısı. İki kehanet var. Biri Zeus'un oğlu olduğu, diğeri ise Hera'nın tek başına doğurduğu çocuğu olduğu yönünde. Afrodit'in kocası ama onun sadakatsizliği yüzünden mutsuz. Aynı zamanda topal bir tanrı. Hermes, habercilerin, yolcuların, hırsızların ve tüccarların tanrısı. Zeus ve Maia'nın oğlu, tanrıların habercisi ve insanların rehberi. Dionysos ve Hestia. Dionysos şarabın, coşkunun ve tiyatronun tanrısı. Hestia ise ailenin ve evin tanrıçası. Hestia bekaret yemini etmiş, Apollon ve Poseidon'un evlenme tekliflerini reddederek Olimpos'taki yerini Dionysos'a bırakmıştır.
Bu tanrı ve tanrıçaların hikayeleri Yunan mitolojisindeki pek çok efsaneye konu oldu. Onların insanlarla olan ilişkileri, aralarındaki çekişmeleri, aşkları ve maceraları Yunan kültürünün ve sanatının önemli bir parçasını oluşturdu. Yunan mitolojisine ilgi duyuyorsanız yeni içeriklerimizi kaçırmamak için OraBura'yı takipte kalın.